Arkadaşlar merhabalar. Bugün tavuklu divriği pilavını yapacağım tekrar. Çok istek gelmiş. Arkadaşlar tavuklarımızı kavurdum. Et kullanmayacağım bunda. Yani et de kullanabilirsiniz ama hayatın pahalı olduğunu herkes biliyor. Bademlerimizi kızarttım arkadaşlar. Kabuklarını soydum. Tavuğumuz hala kızarıyor. Salma yöntemiyle yapacağım arkadaşlar pilavımızı. Etimizin üzerine bademlerimizi ekledim. Şu şekilde arkadaşlar üzümlerimizi ekliyorum. Hiç karıştırmayacağız arkadaşlar. Bu defa farklı yapacağım karıştırmadan. Evet arkadaşlar. İzmir üzümümüzü, üzümümüzü ekledik. Şimdi burada kuş üzümü arkadaşlar. E, pirincimi arkadaşlar tuzlu suda bir saat kadar beklettim yıkadıktan sonra. Evet. Bunu da böyle ekliyoruz arkadaşlar. Sonra pirincimizi yıkayıp tuzlu suda beklettiğim pirincimi ekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi salma yöntemiyle yapacağız pilavımızı. Şöyle her tarafını kapatacak şekilde arkadaşlar elinizle düzeltin. Şu şekilde. Arkadaşlar iki çay kaşığı kadar da suyuna zerdeçal koyacağım. Yani istiyorsanız siz sade yapabilirsiniz. Biraz tuz ekleyeceğim suyuna. Suyumu kaynattım şu anda. Şu, şu şekilde. Altından eti kızarsın, hiçbir mahsuru yoktur. Suyunu koyana kadar bir şey olmaz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar iki, bir yemek kaşığı kadar tuz koyacağım. iki diyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tuz ekliyorum. Şurada bir tane badem kalmış, onu çıkarmam lazım. Evet. Şu şekilde suyumu alıyorum. Zerdeçalı döktüm. Şu kaşıklardaki zerdeçalı da almak istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde eriteceğiz arkadaşlar zerdeçalı tuzu. Eğer eksik gelirse tekrar koyacağız. Şöyle getir. Evet arkadaşlar şöyle bir kevgir kullanıyorum. Pirincimizin dağılmaması için, pardon her tarafa taşırdım. Bu kazalarda oluyor. Onları temizleriz artık. Evet şu şekilde arkadaşlar.
Az geldi suyumuz. Biraz daha ekleyeceğiz. Şöyle iki parmak şeklinde suyumuzun geçmesi lazım arkadaşlar. Şu anda altı e, orta ateşte açık. Şöyle biraz hızlandıracağız. Birazcık daha ilave edeceğim. Hala dibindeki tuzunu falan almaya çalışıyorum. Kaynamaya başlayınca arkadaşlar kısa alacağız. Hiçbir şekilde ellemeyeceğiz arkadaşlar. Ağzını kapatıyorum. Ee, sunumda zaten görüşeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde kaynamaya başlayınca kısa alıyoruz ve pişmesini sağlıyoruz. Sonra e, çekeceğim zaten sonraki aşamalarını. Evet arkadaşlar, divriği pilavımızı çeviriyoruz. Of, muhteşem. Kesinlikle deneyin arkadaşlar. Ee, şöyle durun, e, şey bir versene kevgiri, şöyle bir göstereceğim size içini de. Şöyle arkadaşlar, şu şekilde görüyor musunuz? Muhteşem pilavımız misler gibi kokuyor. Kesinlikle yapın arkadaşlar. Yani tavuk yerine et kullanabilirsiniz. Elimde tavuğum vardı. Tavuğu tercih ettim arkadaşlar. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Evet arkadaşlar, enginarımızın yanına pilavımızı, salatamızı koyacağız. Misler gibi tüketeceğiz. Yapıp yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Takipte kalın kesinlikle. Şöyle tane tane. Şöyle hatta şey yapayım. Arkadaşlar, salma yöntemiyle yaptım biliyorsunuz. Tane tane olmuş pilavımız, muhteşem gözüküyor. Evet. Çok zengin bir pilav.